Arkadaşlar herkese selamlar. Bu dersimizde hisse senedinden ne tür gelirler elde edebiliriz bunları inceleyeceğiz. Belki de şu ana kadar aslında en çok merak edilen bir konuydu bu gelir konusu. Şimdi zaten daha öncesinde biz bunlardan biraz bahsetmiştik ama şimdi bu konuyu da toparlayalım. Şimdi temel olarak arkadaşlar hisse senedinden 3 türlü gelir elde edilebilir. Bunlardan birincisi temettü, yani kar payı geliri. İkincisi hisse senedinin değerinde meydana gelen artışlar. Üçüncüsü rüçhan hakkının satışından elde edilen gelirler. Şimdi sırayla yavaş yavaş açıklamaya başlayalım. Temettü geliri, kar payı geliri. Şimdi düzenli olarak temettü açıklayan büyük firmalar vardır. Bu firmaları tabii ki ben şu an hani burada söylemek ne kadar uygun olur bilmiyorum ama yine örnek vermek gerekirse atıyorum Ereğli, işte Kardemir, Aselsan tarzı genel olarak her sene temettü açıklayan, kar payı dağıtan şirketler vardır. Şimdi bu şirketler bir sene boyunca ya da 6 ay boyunca elde ettikleri karları yatırımcılarına hisse senedi oranında pay ederler. Bunu da genelde şu şekilde hesaplanır. Atıyorum işte bir açıklama yapılır. Şirket tarafından kapa bir açıklama yapılır. İşte biz temettü kar payı dağıtacağız. Hisse sayısı başına da ya da hisse başına 1 TL, işte 2 TL, 50 kuruş, 10 kuruş artık hisseye göre vereceği kar payına göre değişecektir tabii bu. Yani belli oranda bir kar size verecektir. Siz isterseniz bu karı aynı şekilde hisse senedine de çevirebilirsiniz. İsterseniz TL olarak da alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durumdur. Ama eğer ki temettü yatırımcılığı yapacaksanız ilk yıllarda kesinlikle TL'de bırakmamanız gerekir. O parayı da anında hisse senedine çevirmeniz gerekir. Ya aynı şirketin hisse senedi olur ya da başka şirketin hisse senedi olur. Dolayısıyla bu şekilde bir çığ etkisi, bir büyüme zaten bizi bekliyor olacak. Temettü yatırımcılığında amacımız zaten temettü gelirleri olduğu için düzenli olarak işte atıyorum aylık kendinize bir limit belirlersiniz. Aylık 300 lira, 500 lira, 1000 lira neyse belli bir miktarını bir şirkete ya da iki şirkete bölüp temettü veren şirketlere yatırım yaparsınız. Ve o anda sizin aldığınız tutar sizin için önemli değildir. Çünkü siz temettü üzerine çalışacağınız için traderlık yapmayacaksınız. Yani düşük fiyattan alayım, yüksek fiyata satayım olayı olmayacak. Belki 5 sene, belki 10 sene boyunca düzenli olarak alım yapacaksınız. Yani hiç satış işlemi gerçekleştirmeden alım yapacaksınız. Bu yüzden temettü yatırımcılığı yaptığınız şirketin uzun yıllar boyunca olan bir geçmişi ve uzun yıllar sürdürebileceğine inanmanız için birkaç sebebi olması lazım. Yani uzun yıllar devam edebilecek bir sektörde olması gerekir. Dolayısıyla bu tür şirketlerin seçimi önemlidir. Ama oldu ki hani ters giden bir şeyler olacaktır. Bu temettü yatırımcılığı şu demek değil. Ben her ay hisseyi alayım, araştırmayayım, bakmayayım. Bu tabii ki değil.
Hisseler, daha doğrusu şirketler işte en azından 3 ayda bir bilanço açıklarlar. Bu bilanço değerlerine göre şirket iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Kötü gidiyorsa işte alternatif neler yapabiliriz? Başka şirketlere de yatırım yapalım, başka sektörlere de yatırım yapalım. Bunları düşünmeniz gerekir. Ama işte bilançoya göz attınız ki ilerleyen derslerde analiz yöntemleri bölümünde bu bilanço okuma vesaire zaten inceleyeceğiz. Şirketlerin bilançosuna baktınız, her şey normal gidiyor, güzel gidiyor, şirket kazanıyor, kazandırıyor. O yüzden bu şirket hakkında kötü düşünmenize gerek kalmayacaktır. Ama ters giden bir şey olduğu zaman da hemen alternatif yollar aramak sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi ikinci gelir yöntemi dediğimiz olay ise hisse senedinin değerinde bir artış. Bu da sermaye kazancı olarak geçer. İster temettü geliri üzerine çalışın, isterseniz normal traderlık yapın. Bir fiyattan hisse senedi alıyorsunuz. Oturum 10 TL'den 10 tane hisse senedi aldınız. Yani 100 liralık bir işlem yaptınız. Şimdi sizin amacınıza göre işlem yöntemleriniz değişecektir. Eğer traderlık ise belli bir yüzdede hemen satım yaparsınız. Sonra düşer alırsınız vesaire. Ama temettü ise zaten bunlarla işiniz yok. Önemli olan bir de bir hisse senedini ucuzdan almak. Sonuçta elinizdeki para aynı ve siz elinizdeki hisse sayısı kadar bir gelir sahibi olabilirsiniz. Yani bu temettü geliri için de geçerli. Sonuçta hisse başına bir para verecektir temettüde de. Dolayısıyla sizin bir hisseyi ucuzdan almanız sizin için daha iyi olacaktır. O yüzden mesela iyi yatırımcılar, büyük yatırımcılar borsadaki düşüşleri her zaman fırsata çevirme yoluna ilerlerler. Sonuçta herkes ahlar vahlar yakınırken, ağıtlar yakarken o zaman aslında hisse senedi toplamak gerekir. Tabii nereye kadar düşeceğini de birazcık öngörmek gerekir. Yani gerek temel analize gerek teknik analize belli bir öngörülere göre hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Siz bir hisse senedini ne kadar ucuzdan alırsanız o kadar çok sayıda hisse senedi almış olursunuz. Çünkü elinizdeki para aynı. Yani en azından böyle varsayım yapıyoruz. Yani 100 TL'niz var. 10 liradan 10 tane hisse alacağınıza 5 liradan 20 tane hisse alın. Temettü gelirinde atıyorum hisse başına 1 TL verecekken diğer türlü 10 TL kazanacaktınız ama şimdi 20 tane hisseniz olduğu için 20 lira kazanacaksınız. Dolayısıyla bu tür şeyler önemlidir. Ucuzdan almak önemlidir. Çünkü siz bir kar payı da elde etseniz, az sonra söyleyeceğimiz gibi rüçhan hakkı da elde etseniz, sonuçta hisse senedinin de bir değeri var. Bu da oynuyor, bu da değişiyor, artıp azalıyor. Bu da sizi kâra sokuyor ya da zarara sokuyor. O yüzden sermaye kazancı ya da sermaye kayıplarını da önemsememiz gerekiyor.
Şimdi üçüncü kısım rüçhan hakkı. Daha doğrusu rüçhan hakkı kuponu. Peki nedir bu kupon, rüçhan hakkı? Rüçhan hakkını daha önce anlattık diye hatırlıyorum. Bu bedelli açıklamalarında, yani sermaye arttırımına gittiği zaman elinizdeki hisse adedi kadar rüçhan hakkı elde edersiniz. Atıyorum işte elinizde 500 tane albaraka var diyelim. Bu bedelli açıklaması yaptı. Fiyatlar arttı, azaldı, bir şeyler oldu. Siz bedelliye katılma kararı verdiniz. En azından bedelli günü elinizde albaraka tuttunuz diyelim. 500 tane vardı. Bedelli gününden sonra 500 tane rüçhan hakkı verilir size. Bu da bir hisse senedi gibidir. Ama bunun fiyatı şirketin bedelli açıkladığı fiyattır. Atıyorum normalde şirketin hisse senedi 2 lira diyelim. Rüçhan hakkı için atıyorum 30 kuruş belirleyebilir. Bu 30 kuruş belli bir süre işlem görmeye devam eder. Yani aynı hisse senedi gibi alınıp satılabilir. Sonrasında bedelli kesinleştiği zaman bu bedelliye katılacağınız için, elinizde rüçhan hakkı tuttuğunuz için siz bedelliye katılmak zorunda kalıyorsunuz. Aradaki farkı cebinizden tamamlamanız gerekiyor. Yani cebinizden para vererek tekrar bir albaraka hissesi almış oluyorsunuz aynı sayıda. Siz bedelliye katıldınız. Yani bedelli açıklandığı günden sonra elinizde o hisse var, albaraka var diyelim. İşte o zaman 500 tane rüçhan hakkı kuponu elde etmişsinizdir ki bu birkaç gün içinde sizin hesabınıza aracı kurum tarafından tanımlanacaktır. Bu kuponları satarak ya da bekletirsiniz ama bedelliye katılmak zorunda kalabilirsiniz. Bu kısımları da satarak, rüçhan hakkında satarak bir gelir elde edebilirsiniz. Yani dolayısıyla şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bedelli kötü, bedelsiz iyi muhabbetleri var. Kısmen bedelli de iyidir. Çünkü size sonuçta en kötü ihtimalle rüçhan hakkı kuponu verecektir. Tabii ki bu sürede şirketin asıl hisse senedinin fiyatları düşecektir. İşte burada dengeyi kurmak önemli. Yani hisse senedinin fiyatı %10 düşüp size %5'lik bir rüçhan hakkı veriyorsa bu sizin %5 zararınıza demek olur. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Bedelli açıklayan şirketler düşer. Sonra bedelli sonucunda bir sermaye arttırımından dolayı elinde bir nakit para var. Nakit para bulunur. Eğer bu parayı üretime, faaliyetlerini arttırmaya, gelirini arttırmaya yönelik harcarsa sizin ilk başta bedelli nedeniyle düşen şirketinizin hisse fiyatı da çok daha fazlasına yükselecektir. Yani hem rüçhan hakkından para kazandınız satarak hem de sermaye kazancından para kazanmış oldunuz arkadaşlar.
Yani peki bu 3 gelir de ayrı ayrı mı olacak? Hayır. Yani üçünü aynı anda da, ya aynı anda diyelim demeyelim. Aynı şirkette, aynı hissede tabii ki sağlayabilirsiniz. Yani siz bir hisse senedine yatırım yaptınız. Bunun sonucunda o şirketten bir kar payı elde edebilirsiniz. Sonrasında o şirketin hisse senedinin fiyatı artacaktır. Yani 1 liraya aldınız, 2 lira oldu. Dolayısıyla bir sermaye kazancı elde ettiniz. Şirket sermaye arttırımına başvurdu. Öyle bir sermaye arttırımında bulundu. Rüçhan hakkı kuponu elde ettiniz. Bunu da satabilirsiniz. Yani dolayısıyla 3 farklı yoldan da bir gelir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ama şunu da söylemek gerekir. Türkiye'de temettü gelirleri diğer dünya piyasalarına göre, global piyasalara göre birazcık daha düşük kalıyor. O yüzden insanlar genelde sermaye kazancından bir gelir elde etmeye çalışıyorlar. Ama küçük küçük meblağlar ile fazla haşır neşir olmadan, yani borsayla fazla ilgilenmeden temettü yatırımcılığı da yapabilirsiniz. Bu da bir gelir yöntemidir. Ama bu temettü veren şirketleri iyi belirlemek gerekir. Yani geçmişte atıyorum son 5 yılda ne kadar verdi? Ortalama yüzde kaç verdi? Bunlara iyi bakmak gerekir ki bunları ilerleyen derslerde zaten uygulama kısımlarında inceleyeceğiz. Yani şu an öğrendiğimiz kısımlar birazcık daha temel adına, yani temettü nedir, sermaye kazancı nedir, rüçhan hakkı nedir, bunları bilmemiz adına ki dersler. İlerleyen derslerde bunların tam uygulama kısmını göreceğiz, hesaplamalarını göreceğiz. O zaman çok daha iyi oturacaktır diye düşünüyorum. Bu dersimizde buraya kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.